Bu videoda EZ-CAM iki bin yirmi üç versiyon otuz MillExpress'te iki buçuk eksen bölgelerden oluşan bu parçanın işlem adımlarını göreceğiz. Sıfırdan başlayarak parçanın merkezinin ayarlanması ve malzeme seçimiyle başlayalım. Yeni versiyonda malzeme cinsi ve stratejiye göre gruplandırılan şablonlar sayesinde bir kez arşivinizi oluşturduktan sonra ileride işleyeceğiniz parçaların kemini yaparken büyük zaman tasarrufu sağlayacaksınız. Üst kısımda gördüğünüz bu malzeme listesi ile EZ-CAM içinde şablonlarınızı seçili malzeme türüne göre gruplandırabilirsiniz. Listeden az önce çelik yüz malzemesini seçtim. Şimdi otomasyon menüsündeki her bir metot artık yalnızca çelik yüz için kaydedilmiş değerleri yani şablonlara getirecek. Dikkat ederseniz her metodun içinde de şablonlara ayrılmış durumda. Şimdi tekrar kütük ve simülasyon içinden başka bir malzeme seçelim ve tekrar cep havuz boşaltma işlemini açalım. Gördüğünüz gibi az önceki liste artık yok. Çünkü bu malzeme cinsi için daha önce işlem kaydedilmemiş. Tekrar çelik yüzü seçip bu malzemenin işlenmesi için kullandığım takım şablonlarıyla parçayı tekrar işleyelim. İlk işlem olarak yüzey temizlemeyi seçelim ve elli milim face mill tarama kafasını seçelim. Burada gördüğünüz gibi daha önce kaydedilmiş devir ve ilerlemeler geldi. OK deyip pencereyi kapattıktan sonra tüm modeli seçip çerçeve içerisine alıp seçtikten sonra Enter tuşuna basıp takım yolu hesapla diyorum. İkinci operasyon içinde orta bölümde gördüğümüz bölgeyi cep havuz boşaltma tekniğiyle boşaltalım. Bunun için işlemler menüsü altından cep havuz boşaltma komutunu seçiyorum ve on ikilik karbür frezeyi kullanacağım. Takım adını daha önce hatalı kaydetmişiz. on iki end mill olacaktı. Yüzey seç diyerek sadece orta bölgedeki yüzeyi seçip Enter'a bastıktan sonra takım yolu hesapla demem yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi helisel giriş hareketiyle parçaya dalıyoruz. Bunu isterseniz gelişmiş özelliklere tıklayarak dalma opsiyonları içerisinden zikzak veya düz olarak da ayarlayabilirsiniz. Bir sonraki operasyonumuzda da parçanın kenarlarındaki bölgeleri yine cep havuz metodunu kullanarak boşaltalım. Yine on ikilik takım seçiyorum. Pasosunu değiştirmiyorum. OK dedikten sonra işlemek istediğim yüzeyleri yüzey seç komutuyla şu şekilde seçiyorum.
Bu şekilde tek tek seçmek yerine parçaya üst görünümünden bakıp çerçeve içerisine alarak da seçimi tamamlayabilirdim. Yanlış seçimi tekrar tıklayarak iptal edebilirsiniz. Seçim bittikten sonra Enter'a basıp takım yolu hesapla dediğinizde takım yolu olacaktır. Burada dikkat ederseniz takım yandaki slotlara girmedi ve orayı düz olarak otomatik olarak geçti. Herhangi bir işlem yapmam gerekmedi. Karşı tarafa tekrar yüzey seçmek yerine işlem içerisinden aynalama özelliğini kullanıp bu tarafa yaptığım takım yolunu simetri olduğu için diğer tarafa da aynalayabiliyorum bu şekilde. Şimdi Z sıfır seviyesinden başlayan dışarıdaki delikleri delelim. Onluk delik bunlar. Takım no'yu değiştiriyorum sadece. Derinliği verip onayladıktan sonra deliğe tıklamam yeterli oluyor. Aynı çaptaki delikleri gruplandırıyor. Bu delikler katı modelden küsuratlı geldikleri için gruplanmadılar. Onları da tek tek seçtim bu yüzden. Şimdi tekrar bir delik operasyonu daha oluşturacağım. Burada da merkezdeki cep havuz boşaltmayla boşaltılabilecek olan bölgelere ön delik deleceğim. Bu sayede cep havuz boşaltmayı yaparken deldiğim bu deliklerin merkezini ilk Z, Z hareketinin inme noktası olarak kullanacağım. Helisel giriş veya zikzak kullanmayacağım. Direkt boşluktan girecek. Şimdi yeni operasyonla orta alandaki bölgeleri yine cep havuz boşaltma yöntemiyle boşaltalım. Burada sekizlik takım kullanacağım. Paso adımı biraz arttıralım. onda altı olsun. OK deyip yüzeyleri seçeceğim. Bakın yine yanlış seçim yaptım. Boşluğa bir kere tıkladığımda seçimi iptal ediyor. Aynı çapları gruplayarak birkaç deliği seçmem yeterli oluyor seçimin tamamlanması için. İşleme merkezden başlayacak. Bir önceki işlemde delik işleminde orayı boşalttığım için dümdüz inmemde herhangi bir problem yaşanmayacaktır. Yeni operasyonla yine aynı bölgedeki dairelerin orada gözüken kafa yerlerine benzeyen yerleri oluşturalım. Bunun için de kontür kesimin duvar pasolu tekniğini uygulayacağım. Burada toplam talaşa on iki, e, yanal kaymaya da altı milim yazmam yeterli olacaktır.
Yüzey olarak taban yerine dik olan yüzeye tıklıyorum ve bütün aynı çaptaki bölgeler seçilmiş oldu. Takım yolu hesapla dediğimizde bakın iki turda yanal kayma yaparak o bölgeleri işleyeceğiz. Bir tur atacak. Daha sonra ikinci turu atıp o bölgenin işini bitirecektir. Yedinci ve son operasyonumuzda da parçanın kenarındaki slotları küresel takımla açacağız. Ve bunu yaparken yüzey temizlemeyi kullanacağız. Buna dikkat edin. Derinlik ve paso adımı verdikten sonra metot kısmında kontürü seçtiğimiz zaman seçili olan yüzeylerin tam merkezinden hareket edecektir takım. Bakın çerçeve içerisine alarak bir tanesini seçiyorum. Ön izlemesini görelim. Burada giriş çıkışlarına müdahale etmem gerekiyor. Çift tıklayıp gelişmiş özelliklere girip işlem bilgileri sayfasından eğrisel girişi iptal ediyorum. Çizgisel girişi de açık hale getirdiğim zaman bakın tam merkezden hareketi sağladı. Şu an tek yönlü kesim yapıyor. Bunu isterseniz birinci sayfadaki bağla opsiyonunu kullanarak çift yönlü kestirebilirsiniz. Diğer slotları işlemek için de teker teker onları seçmek yerine son sayfadaki çoklama divizör kısmını kullanıyorum. Önce sağ tarafa, merkeze doğru, e, X mesafesine girip kopya sayısını yazacağım. Takım yolunu bu şekilde çoğaltacağım. Daha sonra diğer tarafa simetrisi, yani merkeze olan şey eşit olmadığı için mesafesi aynalama yöntemini kullanıp X ekseni doğrultusunda aynalamasını yapacağım. Ve tekrar bu aynalamadan sonra bir aynalama daha yaratıp bu kez de diğer tarafa, yani Y ekseni etrafında, Y ekseni doğrultusunda aynalama işlemini gerçekleştireceğim. Karşı tarafında takım yolları tamam. Ve son olarak videoyu izlerken belki dikkatinizi çekmiştir. Hiçbir işlemde takım no'ya dikkat etmedim. Bunları son aşamada aşağıdaki operasyon tablosunu açıp değiştirebilir, kontrol edebilirsiniz. Örneğin yüzey tarama birinci, bir nolu takım, on ikilik takımım iki nolu, matkaplar üç, sekizlik takım dört. Burada bir hata var, onu düzeltiyorum. dört nolu takım, sekizlik düz karbür. Sondaki küresel takımı da beş nolu takım olarak değiştiriyorum. Tabloda devir, ilerleme, soğutucu aç kapa, İsterseniz paso miktarlarını değiştirebilirsiniz. Finish pasoları, finish paylarını değiştirebilirsiniz. Ekranın en sağında ise tek tek işlemler ve toplam süreyi yazar. Örneğin burada ikinci işlemimiz iki saat kırk yedi dakika sürüyor gözüküyor. Bunun sebebine bakalım.
X Y ilerlemesi çok düşük verilmiştir. İşlemin içerisine tekrar giriyorum. Burada aşağıdaki tablodan da yapabilirdim ama işlem içerisinden yapmayı tercih ettim. Burada ilerlemeyi ne yapalım? beş bin verelim ve sonuca bakalım. Oradaki sürenin ne kadar değişeceğine. OK deyip takım yolu hesapladıktan sonra sürede kendini revize edecektir ve toplam süreye de yansıyacaktır bu. bir saat elli sekiz dakikaya düştü parçanın işlenmesi. Son olarak G kodlarını çıkarmadan önce simülasyonunu izleyerek parçanın kontrolünü yapıyorum. Bunu yaparken de kesilmemiş katıları yarat opsiyonunu açıyorum. Bu opsiyon sayesinde ölçüye gelen yerlerin renkleri yeşil. Eğer herhangi bir yerde bir dalma gerçekleşirse, istenmeyen bir giriş varsa orayı sarı, hala pasonun olduğu işlenmeyen bölgeleri ise kırmızı renkte bana gösteriyor. Bu bölgelerde köşelerde de talaş kalmayacağı için muhtemelen bütün parça yemyeşil olarak gösterilecektir.